Bir tarafta hani her şeyi aynı anda dileyebilen, sonsuz, kuşatıcı bir irade var. Buna külli irade deniyor, yani ilahi irade. Diğer taraftaysa insanın iradesi, yani cüzi irade. Ki bu daha sınırlı. Aynı anda sadece tek bir şeye odaklanabiliyor. Ve külli iradenin kapsamı sadece bizim bedenimizdeki hücrelerle sınırlı değil. Aksine yıldızlardan galaksilere, yani evrendeki bütün sistemleri yöneten, her şeyi kuşatan bir irade. Cüz'i irade ise bizim bu devasa kozmik düzen içindeki küçük, bireysel seçim yapma yeteneğimiz aslında. Yani bedendeki hiçbir hücre başıboş değilse, o zaman insan da bu evrende başıboş olamaz. Bir amacı, bir sorumluluğu olmalı. Bir ağaç kendi meyvesini programlamıyor, değil mi? Ya da deniz içindeki balıklardan habersiz, gökyüzü yıldızları tanımıyor. Hatta çok daha basit bir şey, saçımızın uzaması gibi. Bedensel bir işleyişi bile biz kontrol etmiyoruz. Daha da ilginci, evrende aynı anda olup biten sonsuz sayıda doğumlar, ölümler, hastalıklar, şifalar, yükselişler, düşüşler, bütün bu çeşitliliğin, bu zıtlıkların eş zamanlı ve bir uyum içinde gerçekleşebilmesi, ancak her şeyi kuşatan, her şeye gücü yeten külli bir iradenin varlığıyla açıklanabilir. Özetlersek, külli irade, evreni ve içindekileri yöneten sonsuz, mutlak ilahi irade, cüzi irade ise insanın bu büyük plan içindeki sınırlı ama önemli tercih yapma yeteneği. Bu ayrımı fark etmek, insanın evrendeki yerini, sorumluluklarını ve aslında potansiyelini daha iyi anlamasına yardımcı olabilir.
Kanalımıza abone olarak gelişmelerden haberdar olabilir, videoları paylaşarak muhtaç gönüllere girebilirsiniz.